Günaydın arkadaşlar. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bugün tekrardan iş başındayım. Sabah saat 9 eşim işe gittiler. Ben hemen su böreği yapacağım. Su böreği Amasya'dan bir takipçim var, Yasemin Erdem. Buradan ona da selam olsun. Dün baklavasını yapmıştım. Bugün de su böreğini yapacağım. Kendisi gelip alacak buradan Amasya'dan. Amasya Merzifon'a yakın olduğu için kargo işlemi yapmıyor. Kendisi gelip götürecek. Hemen ben de erken o gelmeden arkadaşlar su böreğimi pişirmeyeceğim. Sadece yapım aşamasını göstereceğim. Kendisi pişirecek çünkü bayrama daha var. Erken yaptığım için bizim köye gitme şeyimiz var. Onun için biraz erken yaptım. Yapıyorum yani, bugün yapacağım. Onun için hemen malzemelerimize geçelim. Şöyle malzememde gerçi bir şey yok da. <laughs> Çırpıcımı nereye koydum? Şurada 6 tane yumurtam var. Yumurtamı şöyle çırpıcımla güzelce karıştırıp, bildiğiniz gibi arkadaşlar birkaç tane attım ben şey videosunu, su böreği videosunu. İçine ben su koymuyorum sadece. Şöyle göstereyim. Benimki sadece suyla diyorum, yumurtayla tuz. Bir de un. Hemen yoğurma kabıma aldım yumurtalarımı. Şöyle tuzumu da 1,5 yemek kaşığı, tatlı kaşığı tuzum var. Hep şaşırıyorum arkadaşlar yemek kaşığı ile tatlı kaşığı arasında. 1,5 tatlı kaşığı tuzum. 6 tane yumurtam. Şurada 5 su bardağı unum var. Unumu eledim. Şöyle kontrollü bir şekilde. Bir de ben bunun püf noktasını öğrendim arkadaşlar. Su böreğinin hamurunu kesinlikle sert yoğurmayın. Orta yumuşaklıkta yoğurduğun zaman hiç yırtılmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Tabii bunu yoğurması biraz zor. Eline yapışıyor. Şey olmadığı için, içinde yağ, başka bir şey katmadığımız için. Onun için elimize yapıştığı için işte o yüzden dedim çok sert yoğurmayın diye. Sürekli un katmak zorunda kalmayın.
Böyle yoğuralım arkadaşlar. Yoğurma işlemi bitince tekrardan hamurumun kıvamını göstereceğim. Şimdi videom fazla uzun olmasın. Arkadaşlar hamurumun kıvamını gördünüz. Şu şekil. Şöyle elimle göstereyim. Çok sert değil. Şimdi ben bunu 8 yumak tutacağım. Ortalamasını bularak. Dediğim gibi ellerimi yıkadım. Çok yapışkan bir hamur. Yumurtalı olduğu için. Unuma şöyle dokunarak. Şu şekil. Altına şöyle un atalım yine. Yapışmasın. Hamurumu tam 1 saat boyunca dinlendireceğim. Ondan sonra açma işlemine geçeceğim. Öbürleri biraz iri oldu herhalde. Alıp 8 tane yumak çıkartacağım ben buradan. Evet canlarım, suyumu koydum, kaynıyor hamurum, 1 saat dinlendi. Şöyle de peynirimi göstereyim arkadaşlar. Köy peynirim tam yağlı. Şöyle ortasından kırıp göstereyim. Ben bunu kullanıyorum. Gerçekten çok güzel peynir. Ben bunu güzelce şöyle rendeleyeceğim. Hemen şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Önce malzemelerimi güzelce ayarlayıp en son hamurumu açacağım arkadaşlar. Tereyağımı da ısıtacağım. Tereyağımı da aldım şöyle. Geçenki gönderdiğim peynirin aynısı şey göndermiştim İstanbul'a. Çok beğenmişler su böreğini. Gittim yine aynısını aldım. İnşallah bu takipçimiz de çok beğenir. Yağlı olduğu için arkadaşlar rendelenmiyor bile, görüyorsunuz. Hemen şöyle elimizin altında eriyor. Tamamdır. Evet canlarım, şimdi hamurumun bir iki tanesini göstereceğim, açılışını, inceliğini. Ondan sonra yapma işlemimize geçerik inşallah. Hamurum dediğim gibi arkadaşlar çok sert yoğurmadım. Yumuşak. Dinlendirdiğimiz zaman gayet güzel açılıyor.
Bu ilk baştaki açtığımızı geniş açarsanız arkadaşlar, bazen soruyorsunuz ya şeylerde, baklava videosunda, bizimkinin kenarları niye katlanıyor abla, seninki düz açılıyor diye. Bu ilk açtığınızı büyük açın, genişçe açın, kenarları hiç katlanmaz. Gayet güzel açılır. Hamurumu ben ince açıyorum. Su böreğini de pek kalın sevmiyorum. Yırtılma olayı olmadığı için ince hamur daha güzel oluyor arkadaşlar. Siz de büyütebildiğiniz kadar büyütün. Herkes kendi yapabilir. Gerçekten çok kolay. Bu tarifi deneyin. Bayramlarda olmazsa olmazımız su böreğiyle baklava. Büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı büyüdü. Bu kadar yeterli. İçinde unu hiç kalmadı. Şu şekilde göstereyim inceliğini. Şöyle. Hemen bunu da buraya serim. Evet arkadaşlar, biraz ara verdim. Nazik aradı. Şu an dördüncüyü açtım. İki tane açıp göstereyim demiştim. Bir kere gösterdim. Bu ikinci hamurumu da göstereyim. Ondan sonra yapma işleminde buluşurum. Nazik arayınca biraz ondan konuştum. Dediğim gibi bu ilk arkadaşlar büyük açın. Açabildiğiniz kadar büyük açın. Hamurunuz çok güzel düzgün açılır. Ben bayağı uğraştım hamuru yoğururken. Kamerayı kapattıktan sonra 15 dakika daha yoğurdum. Zaten hamurumuz alışıklıydı. Beklettiğimde yumağı tuttuktan sonra çabuk açılır arkadaşlar. Yormuyor insanı.
Gayet güzel açtım ve büyük açtım arkadaşlar. Bu da bak şeyimizin, böreğimizin ince bir hamur olmasına neden oluyor ve şeyi böyle pişirdiğimizde şu şekli görüyorsunuz inceliğini. Hamurda ben en sevmediğim kalın, çok kalın oluyor bazı su börekleri. Hazır alıyor bazen biz önceden, şimdi gerçi almıyorum da önceden çok alıyordum kahvaltıya. Çok kalın oluyordu. Ben öyle zannedilir yapılır, öyle yapılır zannediyordum arkadaşlar hiç yapmadan önce. Ben iş yerine girdikten sonra işte orada öğrendim aslında su böreğinin tam detaylı yapılışını. Orada ben bayağı böyle büyük açıyordum. Döşeyen arkadaşımız Fikriye. Kız biraz küçük aç diye bana şey yapıyordu. <laughs> Yırtıldığı zaman biz orada içine su koyuyorduk. Ben kendi tarifime göre yapıyorum burada. Ben su sadece yumurtayla yapıyorum. Yumurta hiç yırtılmıyor yumurtalı olan zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yeterli. Baklava hamuru gibi zaten bayağı bir iki de açsak inceliği aynı olacak. Şöyle hemen bunu da serim. Evet bacılarım, suyumuz kaynadı. Şimdi geçelim hamurumuzu haşlamaya. Şöyle 1,5 yemek kaşığı tuzumuzu attım içine. Şunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Tepsimin en altına yağı sürdüm. Bir kat altına koydum. Bu çiğ haşlanmadan koyuyorum. Kenarlarını da kestim. Geri tekrardan üzerine koydum. Yağ sürdüm. Bu hazır. Şöyle kenarda dursun. Hemen hamurumu alıp tekrardan şöyle hamurumuzu görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Allah rast getirsin kurban olduğum Rabbim. Şöyle bakalım bir.
Birden 20'ye kadar saydınız mı alabilirsiniz arkadaşlar. İçinde fazla durutmanıza gerek yok. Şöyle de oynatalım ki elimizdeki <clears throat> artık neyle alırız çıkartırsanız sudan. Hamurumuz içinde birbirinden yapışsa bile açılır suyun içinde şöyle oynadıkça. Bu yanına o öbür tarafa çekin. Yapışan yerde dediğim gibi olursa açılır. Ben kolayını buldum. <laughs> Süzgeç hemen alıyor elim ayağım hiç yakmadan. Öbürünü de bazen içine geri düşürüyordum arkadaşlar. Zor oluyordu. Gerçekten bu çok kolay. Suyu da sızıyor. Hemen şöyle suyumuzu aktaralım. Şimdi şöyle size bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Uzakta kalıyor ama biraz. Mutfağım dar dar. Bu tarafa koydum hiç çekemiyorum. Yine de şey yapın, birini bu tarafa çekin. Bu yandan izleteceğim arkadaşlar. Şimdi bunu bir döşeyim. Şöyle hamurumu sudan çıkarıyor. İstediğim kadar suyunu çekiyorum. Hiç yırtılma yok arkadaşlar. Hamurunuzu ben püf noktasını mesela yaptıkça insan bilmediklerini daha çok öğreniyor arkadaşlar. Mesela ben hamurunu daha sert yoğuruyordum. Geçenki yaptığım börek çok efsane böyle böyle çekmemiştim onun videosunu o gün. Hiç yırtılmadı. Böyle tok durdu. İstediğim gibi incelikle de açıyorum. Bunun püf noktası da hamurunuz biraz yumuşak yoğurun. İstediğiniz şekilde buradan bilebilirsiniz. Bazı hamurları görüyorum ben su böreği yapanlarınkini eriyor şeyin içinde. Kesinlikle arkadaşlar hamuru yoğururken içine su katmayın. Rengi falan o kadar güzel ki kumaşın hası gibi duruyor. Bakın arkadaşlar. Hele koy yumurtasına yapın bunu. Sapsarı limon gibi olur. Bizler hazır tavuk yumurtası hazır kullanıyor, hazır yumurta. O kadar sarı olmuyor da. Koy yumurtası bunun rengini daha güzel yapar. Döşememiz böyle her katımızın arasına tereyağı karışımımızı sıvı yağla karıştırdım, erittim onu. Her katımızın arasına sürelim.
Büyük olduğu zaman böyle şey daha çok oluyor arkadaşlar. Katı arasında daha güzel oluyor böyle kestiğimizde, parçaladığımızda su böreğimiz. O yüzden ben büyük büyük açıyorum ki. Ben bunu pişirmeyeceğim çünkü dediğim gibi hamur yoğururken de söyledim. Öbür büyük tepsi girmiyor arkadaşlar, baklava tepsisi. Baklavasını pişirdim. Bunu arkadaşım kendi pişirecek. Bayrama yakın. Onun için ben fırın tepsime yaptım. Fırınında pişirebilsin diye. Şöyle katlarımızın arasına yağımızı dolaştırdık. Çok da yağlı olmasın. Çok yağlı da güzel olmaz. Hemen tekrardan hamurumun bir tanesini daha getirip şöyle ileri geri ittiğimizde dediğim gibi arkadaşlar, eğer yapışsa bile suya bırakırken şöyle yaptığımızda kendi kendine geri açılıyor köşeleri. Oynayın sürekli suyun içinde, hiçbir şey olmaz. Hemen kaynamaya başlayınca tekrardan alıyorum geri. Fazla durutmuyor. Arkadaşlar çok sulu koyarsam hemen şu suyumu ılıtıyor. O yüzden az az koyuyorum. Şöyle suyunu gidere gidere tekrardan şunu şöyle bir yakın çekim yapayım. Görüyorsunuz. Suyumuzu güzelce aldıktan sonra hemen tepsimi yanıma yakınlaşıyorum. Şu ortadan şöyle kopartıyorum arkadaşlar. Telefonum çok mu yukarıda kalıyor göremiyorum ki. Alanım o kadar dar ki.
Şöyle kenarlarına gelecek şekilde toplayarak yapalım. Öbürü bunun üstüne geleceği için arkadaşlar hemen ben şunu şu kısmına yapışmasın. Çünkü bayrama doğru pişecek. Hemen pişirmeyeceğimiz için ara katlarına yağ değdirin. Her tarafını açtım tekrardan. Şu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı kısmet. Hemen geri kalan yerlerime de yağımdan süreyim. Unutmayın, her katına sürün ki hamur olmasın. Hiç birbirine yapışmaz. Yeterli. 4 katı yaptıktan sonra arkadaşlar arasına peynir koyacağım. Peynirden sonra geri kalan 4 kat da üstüne koyacağım. 8 kattan oluşuyor. 8 yumaktan oluşuyor zaten su böreğimiz. Şimdi arkadaşlar 4. katımı da koydum. Şöyle peynirimi rendelemiş olduğum köy peynirimi her tarafına gelecek şekilde güzelce döşeyelim. Bir de miktar ne kadar koyuyor derseniz 1 kilodan 100 gram eksik arkadaşlar. 900 gram koyuyorum. Peynir gayet güzel oluyor. Hiç eksik olmuyor. Her tarafına gelecek şekilde şöyle düzeltelim. Şimdi geri kalan 4 katımızı da bunun üzerine tek tek yine serecek arkadaşlar. İnşallah bayramlarda sofranızı süsleyecek bir tarifimiz olur. Siz de beğenerek, severek yaparsınız. Hemen şunu şöyle kenara alıp suyumu bu yana alacağım. Bir tanesini daha haşlayayım arkadaşlar. Ondan sonra geri kalanını en sona göstereceğim.
Şöyle suyumuzun içine hemen koyduk. Süzgecimle o yana bu yana ittirerek içindeki birbirine yapışan yerlerini açalım. Bu arada suyumu da az doldurmuşum arkadaşlar. Azıcık daha açayım hemen altını. Suyumuzu sürekli yeniliyorum. Bundan ikinci, üçüncü yapışım. Çünkü biraz sıcak sulu aldığım için suyu çabuk alıştırıyor arkadaşlar. O yüzden direkt soğuk suya atıp şoklamamız lazım. Şu içindeki sular dökülmüyor tamamen. Şöyle. Vallahi görüntü kirliliği yaptıysam da kusuruma bakmayın. Videoyu bir o yana bir o yana kameraya titrede titrede çektim. Arkadaşlar. Suyumuzu güzelce sızdırdıktan sonra hemen tepsimi şöyle yukarıya alayım ki size de görüksün istiyorum. Şöyle ipek gibi serelim üstüne. Canlarım o kadar güzel yorumlar alıyorum ki Allah hepinizden gerçekten bin kere razı olsun. Beni iş yapmama daha çok motive yapıyorsunuz. Güzel yorumlar okudukça. <clears throat> Arkadaşlar şu aralar yoğun olduğu için bir de mesajları okuyorum ama vallahi cevap veremiyorum. Yoruluyorum. İnşallah bayramdan sonra hepinize tek tek cevabımı yazarım. Güzel övgülerinizden dolayı Allah hepinizden bin kere razı olsun. Hemen döşememizi böyle yaptık. Yağımızı süreceğim. Evet arkadaşlar, bu son üst katımız bitti. Böreğimiz Allah'ın izniyle bir böreğin daha sonuna geldik. Suyumuz da azaldı ama bir daha üstüne ek su yapmadım hamurumuz bittiği için. Şöyle sürekli içinde oynatalım ki arkadaşlar dediğim gibi yapışmasın.
Hemen alacağım. Bu da yeterli. Su da az kaldığı için zor çıkıyor içinden. Şöyle suyunu güzelce sızdıralım. Ondan sonra hemen şöyle leğenime döktüm arkadaşlar. Soğuk suyunu da şoklayayım. En son katımızı şöyle göstereyim, incecik vallahi arkadaşlar, gerçekten çok güzel oluyor. Eğer bu bayram yapıp da aranızda beğenen olursa Instagram'dan özelden bekliyorum mesajlarınızı. Hem şey de atıyorsunuz arkadaşlar, çok hoşuma gidiyor yaptığınızın resimlerini. Hemen suyumu şöyle bir kenara alın.